Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz üçlü, tepsi baharat kapı seti, üç yüz seksen lira. Çift, kişilik üç parça çift, taraflı yorgan seti, üç yüz elli lira. Porselen, altılı kupa seti, beş yüz otuz iki lira. Elektrikli, barbekü ızgarası iki yıl garantili, yedi yüz altmış lira. yirmi galonluk kilitli depolama kutusu, iki yüz on lira. yirmi parça mutfak havlu ve bulaşık bezleri seti, iki yüz doksan lira. yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, bin altı yüz doksan dokuz lira. altı parça çay bardak seti, üç yüz elli lira. Seramik, kahve bardakları seti, dört yüz sekiz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Kelepçeli, üçlü kek kalıpları seti, üç yüz yirmi sekiz lira. on parça alüminyum yapışmaz, indüksiyon tava tencere seti, bin üç yüz lira. Ev ve araba için çift amaçlı, elektrikli süpürge, dört yüz elli altı lira. Kütahya, porselen yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, iki bin dokuz yüz seksen lira. Kütahya, porselen on sekiz parça, altı kişilik yemek takımı, bin altı yüz otuz lira. yedi parça, Porland yeşil tencere takımı, iki bin sekiz yüz seksen üç lira. Karaca, altı kişilik kahve fincan takımı, altı yüz doksan dokuz lira. Lüks, dört parça seramik banyo seti, beş yüz doksan lira. Ş- altın renkli dikdörtgen, servis tepsisi, iki yüz doksan lira. Altılı, şekerlik reçellik sunum kasesi, iki yüz beş lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Mermer, desenli üç boy seramik, baharat takımı, üç yüz doksan dokuz lira. Yarım ay porselen yedili bambu, kapaklı baharat seti, yedi yüz on beş lira. altı adet, Mike kapaklı kahvaltı seti, yüz doksan dokuz lira. altı adet, lüks mini ayaklı sunumluk, yüz seksen lira. altı kişilik, lüks porselen fincan takımı, altı yüz doksan dokuz lira. Metal, kapaklı çay kahve, şeker kavanoz seti, iki yüz doksan dokuz lira. Lü, paket kalın örgü ipliği tanesi, seksen bir lira. Oturma odası düzenleyici, köşe raf ünitesi, iki yüz doksan dokuz lira. dört parça, premium yapışmaz, alüminyum tencere seti, dokuz yüz otuz altı lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim.
dört parça, dökme demir tava seti, bin iki yüz dört lira. Çift, kişilik üç parça yatak örtü seti, üç yüz yirmi iki lira. altı parça, seramik çiçek desenli kahve seti, üç yüz yetmiş lira. Şeffaf, tatlı kaseleri seti, yüz yetmiş beş lira. beş parça, bakır tencere seti, dokuz yüz yetmiş beş lira. Botanik, çiçek desenli nevresim takımı, iki yüz seksen sekiz lira. Bayan, yüksek bel pantolon, yüz on lira. Ve dış mekan saksılı bitki saksı standı, iki yüz otuz dört lira. Duvar, köşesi için dört katlı, teleskopik banyo rafı, yüz otuz beş lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yüksek, bitki standı çiçek saksı rafı, yetmiş iki lira. Yüksek, bel dikişsiz tayt, seksen lira. Seramik, çay ve kahve fincanları takımı, altı yüz doksan sekiz lira. Holland, siyah kapaklı demlik, altı yüz otuz lira. Çift, kişilik botanik çiçek desenli, nevresim takımı, iki yüz elli dokuz lira. Seramik küpe ve tabak seti, dört yüz yirmi bir lira. Bayanlar için yumuşak tabanlı, platform sandalet, yüz seksen dört lira. beş adet, erkek yuvarlak yaka kısa kollu, spor tişört toplamı, üç yüz elli altı lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Bayan, yüksek topuklu sandalet, doksan beş lira. Bişik, bir arada mutfak baharat düzenleyici, yüz altmış sekiz lira. Kapaklı, şık sekizgen sigara küllük, elli lira. Yumurta saklama kutusu, iki yüz altmış sekiz lira. dört adet, seramik banyo aksesuar seti, beş yüz lira. Fonksiyonlu tezgah üstü depolama rafı, yüz seksen iki lira. Bayan, cep detaylı düz renk pantolon, iki yüz otuz yedi lira. Modern, çiçek desenli esnek kanepe kılıfı, üç yüz seksen beş lira. Lüks, çift taraflı polar battaniye, sekiz yüz on yedi lira. Çiçek, şekilli duvara monte edilebilen duvar saati, üç yüz yetmiş sekiz lira. Büyük, kapasiteli koyu gri taşıma çantası tanesi, yüz otuz altı lira. Bayan, geniş paça desenli kısa pantolon, iki yüz yirmi üç lira. Bayan, uzun kollu örtü kontrast renkli, baskı bikini takımı, iki yüz otuz lira. Çift, kişilik üç parça nevresim seti, dört yüz otuz altı lira.
Takım yüksek emici mercan, polar banyo havlu seti, yüz kırk lira. İç mekan ve dış mekan bahçe, arabası bitki standı, üç yüz elli lira. bir adet, paslanmaz çelik çok fonksiyonlu yağdanlık, yüz beş lira. Otomatik, üst kol bandı dijital, tansiyon makinesi, beş yüz yirmi dokuz lira. Standlı, seramik çay seti, üç yüz on beş lira. Çekmeceli, dört raflı kitaplık depolama düzenleyici, yedi yüz lira. kırk iki inç altı tekerlekli ekstra büyük, hafif valiz seyahat çantası, altı yüz doksan dört lira. Katlanabilir, tekerlekli giysi, kurutma askısı, beş yüz on dört lira. Kapılı kilitlenebilir taşınabilir, çelik depolama dolabı, sekiz yüz doksan üç lira. Bayan, düz renkli yüksek, topuklu sandalet, iki yüz seksen lira. Bayan, dar esnek bel pantolon, iki yüz altmış beş lira. Porland, yirmi dört parça yemek takımı, bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Lale, baskılı yumuşak yorgan, iki yüz altmış sekiz lira. Bayan, örgü eklemeli asimetrik yaka tişört, yüz elli beş lira. Bayan, günlük dokuma düz ayakkabı, iki yüz otuz bir lira. Paslanmaz, çelik termos bir buçuk litre kapasiteli, dört yüz on lira. otuz iki santim boyutunda döküm ahşap kulplu tava, üç yüz yetmiş lira. sekiz parça çelik tencere seti, bin dört yüz doksan lira. Emsan mikser, mutfak şefi beş litre kapasiteli üç yıl garantili, üç bin üç yüz elli lira. Pedallı çöp kovası, dört yüz altmış üç lira. Üçlü borcam fırın tepsisi, üç yüz yirmi lira. üç parça kızartma, tava seti yirmi yirmi iki yirmi sekiz santim, boyutlarında, iki yüz seksen beş lira. altı adet, Kütahya porselen on üç santim boyutunda yıldızlı kase, üç yüz elli lira. Sinbo kahve ve baharat öğütücü, iki yıl garantili, üç yüz doksan dokuz lira fiyatı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.